Evet Semih Bey.
Evet.
Geçmiş olsun.
Allah razı olsun. Teşekkür ederim.
Ne oldu dernekler?
Değnekler ne oldu? Halı sahada bir pozisyonda sakatlandık.
Evet.
Bundan 4-5 ay önce.
Evet.
Ve çapraz bağ ameliyatı olmak suretiyle de böyle bir sürece giriş yaptık.
Değerli Erbaalılar, akşamınız hayır olsun.
Tekrar geçmiş olsun. Beni tanıyor musun?
Ramazan ayınız mübarek olsun.
Tabii ki. Buradan Emrah Sarı kardeşime ve Burak Yiğit kardeşime sevgilerimi gönderiyorum.
Cumhuriyet Meydanımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz efendim. Erbaa Belediyesi'nin düzenlemiş olduğu bir Ramazan etkinliği programında daha
Buraya geleceklerdi ama şimdi buraya misafir var.
Gelmiyorlar mı yoksa?
birlikteyiz.
Bir bilemiyorum.
Siber saldırı olabilir.
Oruçlarımızı açtık, Allah kabul eylesin.
Ara geldi.
Tamam, ben şimdi arayayım onları inşallah.
Ara ara.
Bu akşam Emin Şekerci hocamız
Peki.
Oldu.
bizimle birlikte aile ve neslin korunması konulu sohbeti gerçekleştirecek.
Babanı dinleyek.
Hocam hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ben sözü size bırakıyorum. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum tekrar.
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Kâlallahu Teala fi kitabihil kerim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezîne âmenû qû enfusekum ve ehlîkum nâra. Sadakallahul azîm. Ve kâlen nebiyyü sallallahu teâlâ aleyhi ve sellem. Küllüküm râ'in ve küllüküm mes'ûlün an ra'iyyetih. Sadaka Resulullah fîmâ kâl ev kemâ kâl. Değerli kardeşlerim, sohbetimize hoş geldiniz. Hepinizin Ramazan'ını tebrik ediyorum. Rabbim hepimizi hayırlısıyla bayramımıza da kavuştursun inşallah. Rabbim sohbetimizin bereketini cümlemiz hakkında inşallah tecelli ettirsin. Değerli kardeşlerim, tabii bu saatte uzun uzadıya bir konuşma tabii ki düşünmüyorum. Sadece bir hususa, önemli bir meseleye, meselemize dikkat çekmek için burada bulunuyoruz. Hepinizden Allah razı olsun. Rabbim tesirini halk eylesin inşallah.
Biraz önce de ifade edildiği gibi tabii ki o kadar çok konu var ki onlarca, yüzlerce toplumu ilgilendiren, bireyi ilgilendiren, aileyi ilgilendiren, insanlığı ilgilendiren. Düşündüm, hocam bir sohbette siz yapın denildi. Aile ve neslin korunması sanki bana daha öne çıkıyor gibi geldi ki öyle olduğuna da inanıyorum. Bu konuyla ilgili sadece bir hatırlatma, bir dikkat çekme şeklinde düşünün, bir sohbet olarak düşünün, iddiası olan bir konuşma olarak düşünmeyin, akademik bir konuşma olarak düşünmeyin. Sadece ve sadece başta kendime bir uyarı olarak söyleyeceğim hususlar o şekilde alın. Hepimiz için bir uyarı olsun, ikaz olsun ki bu zamana kadar nereden geldik, nereye geldik, nereye gideceğiz bu konuda bir kanaate varalım. Rabbim tesirini halka eylesin inşallah. Kardeşlerim, biraz önce de ifade edildiği gibi mevzumuz, konumuz ailenin ve neslin korunması. Ailenin ve neslin korunması. Değerli kardeşlerim, aile toplumun yapı taşlarıdır, temelidir. Korunması gerekir. Zaten malum olduğu üzere dokunulmaz olan haklarımız vardır. İnsanlığın, herkesin hakkıdır. Dinin korunması, malın korunması, canın korunması, aklın korunması. Bunlar dokunulmazdır ve her halükarda korunmalıdır. Ve en son olarak da günümüz itibariyle baktığımız zaman en önemlisi de nedir? Neslin korunması. Şimdi neslin korunması deyince düşündüm, aile ve nesli ayırmak mümkün değil, iç içe. O zaman ailenin ve neslin korunması olarak meseleye bakarsak inşallah daha faydalı olacaktır. Dedik ki aile toplumun temelidir ve aile yapımız eğer sarsılırsa bu toplum binası temelinden sarsılmış olur ki bunun sonuçlarının nereye varacağı da bellidir. O halde biz baştan aile kurumunu sağlam temeller üzerine oturtmalıyız. Bu da malumunuz olduğu üzere evlilikle başlayan bir süreçtir.
Evlenecek olan genç kardeşlerimizin çok dikkatli olmaları lazım. Hayal üzerine tabii ki sevgi, muhabbet olmadan evlilik olmaz. Hayal üzerine bir evlilik gerçekleştirirsek aile kurumu daha baştan yara almış olur. Gemi baştan su almış olur. Dolayısıyla sağlam bir aile kurmak şarttır. Ama bu aileyi korumak gerekir. Sadece kurmak yetmez. Peki, aile sağlamsa sağlam ailelerden sağlam nesiller olur. Vatanına, milletine, devletine. Dolayısıyla neslin korunması, ailenin sağlam bir temel üzerine kurulması ve onun idame ettirilmesiyle başlar. Ondan sonra da anneye, babaya, büyüklere düşen malumunuz olduğu üzere görevler vardır. Onlar da o görevleri yeterince yerine getirdikleri zaman ki muallimlerimiz, imamlarımız, müftülerimiz, hocalarımız, öğretmenlerimiz burada genel manada başta sorumluluğu olan kimselerdir. Herkes sorumluluğunu bilirse inşallah hedefe ulaşılmış olur. Peki biz bunun böyle gerekli olduğunu nereden öğreniyoruz? Tabii ki Yüce Kitabımız Kur'an-ı Kerim'den. Rabbimiz buyuruyor ki, biraz önce okuduğum ayet-i kerimede, Ya eyyühellezine amenu ku enfüseküm ve ehlikum nara. Ey iman edenler, kendi öz nefsinizi ve aile efradınızı, aile bireylerinizi koruyunuz. Dünyada ve ahirette size isabet edecek olan azaptan. Evet, bu koruma görevini bize Rabbimiz veriyor. Tahrim suresinde geçiyor. Bu mutlak bir emirdir. Bundan hiçbir anne baba, hiçbir büyük kaçamaz. Sorumluluk zincirlemedir zaten. Herkes bulunduğu mevkiye göre alttakilerine karşı sorumludur. Hangi kurumun başındaysak orada çalışanların sorumluluğu onun başında bulunan idareciyedir. Ama bizim şeyimiz burada vurgulamak istediğimiz öncelikle aile kurumu. Aile reisleri çok dikkatli olmak durumundadır. Hele günümüzde bu biraz daha her gün önem kazanmaktadır. Bu konuda yapılacak olan ihmallerin telafisi mümkün değildir demeyeceğim ama bayağı zor olabilir. Onun için müteyakkız olmak durumundayız, uyanık olmak durumundayız. Rabbimiz koruyun diyor, biz de korumak için elimizden gelen gayreti göstereceğiz. Hem kendimizi, hem aile efradımızı, hem isterse yetişkin olsun çocuklarımız. Her zaman iyiyi, güzeli, doğruyu onlara hatırlatmaktan içtinab etmememiz gerekiyor.
Bu büyük bir görevdir. Aynı zamanda ağır bir görevdir. Süreklilik ister. Rabbim bizi bu vazifemizde inşallah muvaffak kılsın. Hadis-i şerifte de Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir benzetme ile bize bu sorumluluğumuzu hatırlatmaktadır. Küllüküm ra'in ve küllüküm mes'ulün an ra'iyyetihi. Hepiniz çobansınız ve mesulsünüz diyor. Çoban otlattığı, güttüğü sürüden mesuldür. Bu da bir benzetme var tabii ki, bir teşbih. Dolayısıyla bizler de evladımızdan, çocuklarımızdan, öğretmen öğrencilerinden biraz önce dediğimiz gibi sorumludur. Rabbim bu sorumluluklarını bir hakkın yerine getiren kamil müminlerden eylesin bizleri inşallah. Yani sorumluluklarımızdan kaçamayız. Kaçarsak mesulüz. Mesul olmak ne demek? Sorumlu olmak demektir. Bu sorumluluğun altında kalmamak için vaktinde, zamanında vazifelerimizi yerine getirmek durumundayız. Evet, ailenin korunması ve neslin korunması dedik değerli kardeşlerim. Notlarım bayağı fazla ama gördüğüm kadarıyla ne kadar kısa kesersek bu sohbetimizi o kadar yerinde olacak inşallah. Çünkü teravihlerimizi kıldık, efendim dağıldık, buraya geldik. Burada inşallah gaye hasıl olduğuna kanaat getirdiğim anda konuşmamı da tamamlamak istiyorum. Evet, ailenin korunması demişken şunu ifade etmek istiyorum değerli kardeşlerim. Bir benzetme veya bir ailenin korumanın bir formülü var mıdır? Denilecek olursa 3S formülü diye kendim öyle bir şekilde ifade etmeyi uygun buldum. Önce ailemizin iç bünyesini sağlam tutmamız gerekiyor. O da nedir? Aile, sağlam temellere oturan ailenin o şekilde devam edebilmesi için üzerimize düşen birçok görev var. Aile içerisinde ne yapacağız? 3 husus var. Bu ailenin bu canlılığını devam ettirecek. Efendim, secde, 3S formülü dedim. Secde, sohbet ve sofra. Secdede elimizden geldiği kadar, yani namazı kastediyorum, terk etmeyeceğiz ve aile içerisinde de cemaatle namazımızı kılacağız. Ailede yani alınlarımız secdeye gelecek. Secdede birlik.
Diğeri sohbet. Zaman zaman sohbet yapmalıyız. Aile fertleri bir araya toplanmalı ve problemlerimizi konuşmalı, çözüm yollarını konuşmalıyız. Sohbet. Peki hocam ben o derece bilgim yok ki nasıl sohbet yapacağım, nereden yapacağım? Evet, bu konuda yanımda getirdiğim çok güzel bir eser var. Diyanet İşleri Başkanlığımızın bir önceki Diyanet İşleri Başkanı Profesör Doktor Mehmet Görmez hocamızın riyasetinde hazırlanan 14 yıllık bir süre emek verilen ve 89 hadis aliminin, profesör hocalarımızın yazdığı çok güzel bir eser var. Burada bu eserden istifade edebiliriz ve bu eseri ben hepinize acilen ve hararetle tavsiye ediyorum. Kendim baştan sona okuduğum için bunu söylemekte bir mahsur görmüyorum. Mutlak surette evimizde bu sohbetlerin devam etmesi ailemizin korunmasının garantisidir. Lafla hiçbir şey olmaz. Okuyacağız. Ailemiz dinleyecek, çocuklarımız dinleyecek ve burada bu eseri okuduğumuz zaman sadece bir sohbet kitabı okumuş olmayacağız. Tefsir okumuş olacağız, hadis okumuş olacağız, fıkıh, kelam hepsi birden. Öyle bir güzel üslupla yazılmış ki 7'den 70'e, ister ilkokul mezunu olalım, isterse üniversitede hoca olalım. Hem ihtiyacımız var hem de mutlak fayda sağlayacağımız bir eser. Dolayısıyla demek ki ailemizi korumanın yolu ne dedik? Secdede birlik, sohbette birlik. Üçüncüsü de sofralarda birlik. Şimdi düşünün. Hepimiz toplumda yaşıyoruz, biliyoruz, söylenenleri duyuyoruz. Yani aile içerisinde bir birliktelik yok istediğimiz şekilde. Baba bir tarafta, anne bir tarafta, oğlumuz bir tarafta, kızımız bir tarafta, herkes darmadağın olmuş. Fe eyne tezhebun? Gidiş nereye? Bu gidiş nereye kardeşler? Aile içinde daha birliği sağlayamamışız. Biz bu işe acilen el atmak zorundayız. Bu işin çaresini düşünmek zorundayız. Hepimiz bir araya geleceğiz. Birlikte secdeye gideceğiz. Birlikte sofrada oturup yemek yiyeceğiz. Muhabbet artacak, sevgi artacak. Biz ailemizi darmadağın olmaktan, maddeten ve manen hüsrana uğramaktan ancak bu şekilde koruyabiliriz. Peki ne olacak? Bütün aileler bu hassasiyeti gösterdiği zaman bu ailelerden meydana gelen nesiller de temiz yetişecektir ve korunmuş olacaktır. Zaten Malın, canın, neslin korunması temel haklardır ve dokunulmazdır. Bunlar ihlal edildiği zaman gemi su alır ve efendim batma tehlikesiyle karşı karşıya gelir. O bakımdan biz bunlara göz yumamayız. Uyanık olmak zorundayız. Yavrularımızı efendim doğdular, dünyaya geldiler, işte güzel bir isim vereceğiz. Onların yetişmelerinde, tahsillerinde vesairelerinde oldukça hassas davranmak zorundayız. Neslin korunması demek ki büyük bir hassasiyet istemektedir. Çocuklarımızın eğitiminde oldukça dikkatli olmamız gerekiyor. Çocukların maddi manevi yönden, hem dünyevi yönden hem uhrevi yönden onların eğitimlerinde hassasiyet göstermeliyiz. Çocuklarımıza verdiğimiz isim çok önemli. Doğduklarında onlara güzel bir isim vermek durumundayız. Akika kurbanını kesmek durumundayız elimizden geldiği kadar. Biz büyükler olarak, anne babalar olarak görevlerimizi yaparsak Rabbim de bize yardımcı olacaktır. Yani samimiyetimize binaen yapamadıklarımızı da fark ettirecek ve o konuda da bizden nusratını, yardımını esirgemeyecektir. Cenab-ı Hak bizlere bu konularda muvaffakiyetler ihsan eylesin inşallah. Hepimiz bu toplumda yaşıyoruz, toplumun durumunu biliyoruz. Dolayısıyla biraz daha hassas olmamız gereken bir dönemden de geçiyoruz değerli kardeşlerim. Şöyle notlarıma bakacağım müsaadenizle. Bir ayet-i kerime var. Münafıkun suresinde geçiyor. 9. ayet. Estağfirullah. Ya eyyühellezine amenu la tulhikum emvalukum ve la evladukum an zikrillah. Ey iman edenler, mallarınız ve çocuklarınız sizi Allah'ın zikrinden alıkoymasın. Evet, bu malımız olabilir, çocuklarımız olabilir, başka türlü imkanlarımız olabilir. Bütün bunlar güzeldir, iyidir. Ama Allah'ı unutmamak şartıyla, ölümü unutmamak, ahireti unutmamak şartıyla. Onları, bu hususları gözettiğimiz zaman ve bu konularda hassas olduğumuz zaman inşallah onlar bizim için bir nimet olacaktır. Çocuklarımızı yetiştirirken çocuklarımızı efendim güzel bir eğitim vereceğiz dedik. Aile içerisinde de asla adaletsizlik yapmayacağız çocuklarımız arasında. Bu büyük bir yıkıma sebep olabilir. Onların psikolojisini de yıkar. Bütün gayretlerimizi boşa çıkarabilir. Onun için bu duruma dikkat edeceğiz.
Çocuklarımızın da aynen büyükler gibi kişilik hakları vardır, dokunulmazdır. Bu hususlarda da duyarlı olacağız. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kişinin haysiyetinin korunmasını dinin korunması kadar önemli ve eşdeğer saymıştır. Evet. Son olarak bir hususa değinmek istiyorum kardeşlerim. Tabii dijital bir çağda yaşıyoruz. Dijital mecralar, gençlerimiz tabii ki daha fazla oralarda bulunuyorlar, dolaşıyorlar. Bu hususta da genç kardeşlerimizin dikkatli olmalarını istiyoruz. Büyükler olarak bizler de onları uyarmak durumundayız. Sosyal medya kullanımı, işte akıllı telefonlar vesaire, bu faydalı kullanılırsa tabii ki çok güzel. Ancak zararlı kullanıldığı zaman zararları da büyüktür. Bu konuda kendimiz, çoluk çocuğumuzu uyarmak zorundayız. Eğer bu konularda yetersiz hissediyor ise kendimizi uzmanlardan yardım alabiliriz. Yani dijital bir çağda yaşıyoruz dediğimiz gibi. Oralarda ne olup bittiğini biz belki büyükler olarak bilemeyebiliriz. Uzmanlardan yardım aldığımız zaman o çocuklarımızı inşallah o tehlikelerden korumuş oluruz. Cenab-ı Allah bizlere bütün bu konularda yardımcı olsun. Beni dinlediğiniz için Allah hepinizden razı olsun. Allah'a emanet olun. Hayırlı akşamlar diliyorum. Sağ olasınız. Buyur canım kardeşim.
Ben bir para buldum.
Hı hı.
6 ay oldu. Sahibi çıkmadı.
Hı hı.
Belediyeye müracaat ettim. Emniyete müracaat ettim. Belediye.
Evet, Emin Şekerci hocamıza teşekkür ediyoruz. Bu akşamki konusu aile ve neslin korunmasıydı. Ağzınıza yüreğinize sağlık hocam. Allah razı olsun. Yarın akşam inşallah Adem Ayrancı hocamız bizlerle birlikte olacak. Güzel ahlakın önemi konulu sohbetiyle akşamın bu saatinde bizlerle birlikte olduğunuz öncelikle hocamıza, bizleri dinleyen herkese teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun. Hayırlı geceler olsun efendim.
Evet Semih, babanı dinledik şimdi.
Evet. Ne düşünüyorsun kardeşim?
Müdessir'i tanıyorsun.
Evet.
Evet Müdessir.
Selamünaleyküm arkadaşlar.
Somali'ye bir şey diyor mu buradan Somali'ye?
Vallahi selamlarım olsun.
Somali'ye selamlar.
Aynen.
Sizi seviyoruz.
Herkesin Ramazan'ını tebrik ediyorum. Allah'a emanet olun.
Evet, Emin Şekerci hocamızın oğlu Semih Şekerci. Sağ ol, teşekkürler.